Arkadaşlar, size verdiğimiz I D numarasını üstte, şifreye de alta yazıyoruz. Büyük A küçük A bir üç beş yedi. Girişe tıklamadan önce şu altta eğer Türkiye yazmıyorsa, burada İngilizce falan yazıyorsa bunu Türkiye'ye çeviriyoruz ve girişe tıklıyoruz. Harita ekranı yükleniyor. Yapacağımız şey gayet basit. Şu üstte uydu yazan bir buton var. Oraya tıklayınca harita gördüğünüz gibi arazi haritasına dönüyor. Tekrar tıklarsanız yine yol haritasına döner. Arazi haritasında kalacak. Şuradaki araba işareti ise eğer şu alttaki bakın çubuk kayıyor. Kaydırınca bilgi butonu var. Bilgi butonundan cihazın simge yazan yerinde bunu ok işaretini seçiyoruz ve geri diyoruz. Bundan sonra yapacağımız tek şey şu canlı butonu var. İngilizce çıkanlar real diye yazar. Canlı butonuna tıklıyoruz ve sizle köpek arasına çizgiyi çiziyor. Şu araç yazan yere tıkladığınızda cihaza gider. Hesabım yazan yere tıkladığınızda sizin konumunuza gider. Burada cihaza gider. Tekrar tıklarsanız sizin konumunuza gelir. Bu şekilde altta da takip süresi, sizle cihaz arasındaki mesafe, cihazın hızı ve toplam kat edilen mesafe. Bunları da anlık sürekli yazar arkadaşlar. Bu gayet gelişmiş bir uygulamadır. Yani burada şu ilk ekrandan takip etmeyeceksiniz. Şurada altta canlı yazan kırmızı butona tıklayacaksınız ve buradan takibi yapabilirsiniz. Hayırlı olsun.